Arkadaşlar, Orkide Apartmanı, burası da çiçekçi. Şimdi birisi de soru sormuş. Ben de zaten mitoloji kitapları okuyordum. O yüzden bugün biraz marjinal bir konudan video yapacağım. Geçmişte bu konuda video yaptığımıza doğru. Evet. Konunun ismi şey yani genel olarak dinler diyebiliriz arkadaşlar. Evet, religions. Dinler. Evet. Evet, saksı falan yere oturdum ya. Dinler arkadaşlar. Dinlerin kaynağı, dinlerin kökeni aslında bu videonun başlığı da. Dinlerin kökeni ne olabilir? Mitoloji. Evet. Yunan mitolojisiyle Hint mitolojisinin karışımı bir şey. Her yerden kırıntılar var. Şimdi şu an yanımda hem Türkçe hem Fransızca mitoloji kitapları var. Biri direkt yani Fransızca olan genel mitoloji, öbürü Yunan mitolojisi. Paris biliyorsunuz, o da mitolojide önemli bir isim. Fransa'nın başkenti işte. Mitolojideki tüm isimler önemli aslında. Belki de dinleri anlamamız için mitolojileri anlamamız lazım arkadaşlar. Türkiye'de çok aşırı dindar bir ülke düşündüm yani. Yunanistan'la Hint Yarımadası arasında kalıyor. Biraz Araplar ve Farslardan etkilenmiş bir coğrafya. Yani aslında teorik kısmı mitolojilerden geliyor dinlerin. Pratiğe dönmüş kısmı da Araplar işte bu en sonunda insanları ikna etmek için mecburen peygamberler göndermeye başlamışlar. Çünkü artık bir noktada teorik bilgiler işe yaramaz olmuş. İşte Buda'dan beri değişik peygamberler geliyor. Buda'nın kendisi de biraz peygambere benziyor. Neyse. İşte peygamberler de en sonunda pes etmiş. İşte Hazreti Muhammed'in son peygamber olması olayı. Yasin suresinde özeti var onun Kur'an-ı Kerim'de. Yani artık insanların yola gelmeyeceğini anlamışlar. Son peygamberi de gönderiyoruz demişler. İşte böylece yani başlangıçta teorik bilgi olarak gelen dinler sonradan pratikte, uygulamada peygamberlerin direkt insanlarla konuşmasına dönüşmüş. İşte aslında bakarsanız herkesin kendine özgü bir dini var. Yani temel bir din tanımı yok aslında. Yani kitaplar da derleme aslında. Yani koleksiyon gibi bir şey aslında. Çok içerikleri de benziyor. Birbirlerinden kopya edilmişler ama işte mecburen çok orijinal falan, kopya değil, yalanını söylemek zorundalar. Çünkü o yalanı söylemeden bu büyük yalanı yaşatmaları imkansız. En büyük yalanın yaşaması için küçük küçük yalanlar söylemeleri lazım. İşte küçük küçük yalanlardan büyük yalanlara doğru görüyorsunuz. Dünyadaki savaşların %95'i dinler yüzünden, hatta neredeyse tamamı.
Ya da dinlere bağlı spekülasyonlar işte. Hani sürekli ayırma, ayrıştırma, bölme, parçalama. Ya kötü bir konumda dünya şu an. Neyse, bunun başlığı kısa arkadaşlar. Dinlerin kökeni. Dinler nereden köken almış? Açıkçası ben de tam net bilmiyorum ama tahmin edebiliyorum. O yüzden bu mitoloji kitaplarını okuyorum biraz da. Bir de bu Nietzsche, Friedrich Nietzsche'nin bu dinlerle dalga geçmesi biraz ilgimi çekti. Hani Tanrı ölüyor ya orada biliyorsunuz. Nietzsche'ye göre Tanrı ölmüş. İşte Tanrı'nın ölümünden ve ölmediği zamanlar arasındaki bir fark var yani. Felsefi bir duruş farkı. Yani Nietzsche'den önce Tanrı'nın öldüğünü iddia eden pek olmamış bildiğim kadarıyla. Varsa da biz bilmiyoruz. O en ünlü Tanrı'nın öldüğünü ihbar edenlerin en ünlüsü Nietzsche işte. Tamam. Tanrı'nın ne zaman öldüğünü falan da söylemiyorlar bu arada. Sadece Tanrı öldü diyorlar. Fi tarihinde Tanrı ölmüş. İşte Tanrı ne zaman doğmuş, ne kadar yaşamış, nerede ölmüş. Bütün bunlar ayrıntılar yani. İşte bir de bu ölen Tanrı'yı ayakta tutmak için işte şu an biliyorsunuz kiliselerde, camilerde insan göremezsiniz. Yok zaten. Yani materyalist bir toplum. Her şey aşırı pahalı, hayat pahalı. İnsanların kilisede, camide geçirecek zaman yok. O yüzden işte Napolyon söylediği gibi din olmadan devleti yönetemezsiniz. En son Napolyon söylediğine takılmışlar. Son 300 yıldır devleti yönetmek amaçlı dini yaşatmaya çalışıyorlar. Yapay bir şekilde bu düşük zekalı insanlara maaş veriyorlar. İşte gidip yani camilerde bir gün cuma günü görünsün ya da pazar günü kiliselerde görünsün diye işte onların da ne tür insanlar olduğu çok iyi biliniyor. Zaten düşük zeka bile iltifat olabilir arkadaşlar. Zaten zekası yüksek birine o görevi vermezler, imkansız yani. Hatta ortalama zekaya bile o görevi vermezler.